KPSS Güncel Bilgiler 2020 videosuyla beraber birlikteyiz. 12. video olacak bu videoyla beraber. 25 tane daha video paylaşacağım. 25 tane videonun ardından kaç tane soru biriktirmişiz hep birlikte ona bakarız. Yorumlar kısmına lütfen deftere not tutanlar varsa deftere tuttuğu nottan kaç tane soru paylaştığımızı şu ana kadar yazarsa en azından soranlara cevap vermiş oluruz. İlk sorumuzla başlayalım. 2019 yılında Avustralya'da çıkan yangın hangi ormanda meydana gelmiştir? Hatırlarsanız bir sürü hayvan, kanguru işte çok helak oldu. Hatta 500 bin taneye yakın, yarım milyon tane hayvan helak oldu. Yandılar maalesef. Bu hangi ormanda meydana geldi diye soruyor. Bu ormanı sorarsa Mega Ormanı arkadaşlar. Şöyle kalsın aklınızda, mega bir yangındı. Hani çok büyük olduğu için de bu şekilde akılda kalabilir. Türkiye'de ilk hologram şehir merkezi nerede kurulmuştur? Kastamonu ilinde kurulmuş. İlk hologram şehir merkezi nerede kurulmuştur? Kastamonu diyeceğiz. Çanakkale Boğazı'nın girişini savunmak için yaptırılan kalenin adı nedir? Çanakkale Boğazı'nın girişini savunmak için. Seddülbahir, bunu belki tarih dersinden aşinalık vardır. Çanakkale olarak sorarsa Seddülbahir yapacağız. Ülkemizde turizme açılan ilk mağara, bunu denk gelmişsinizdir çünkü önemli. Ben hatta bunu 3D olarak gezmiştim. Yani canlı müze gibi hani gezilen yerler Kültür Bakanlığı açmıştı. Bu da o şekilde gezilebiliyor. Çok güzel. İsterseniz araştırıp gezebilirsiniz. Cevabımız İnsuyu Mağarası olacak. İstanbul'da Suudi Arabistan Konsolosluğu'nda öldürülen gazeteci kimdir diye sormuş. Cemal Kaşıkçı arkadaşlar. Cemal Kaşıkçı İstanbul'da öldürülen Arabistan Konsolosluğu'nda bir gazeteci olarak geçiyor. Önemli çünkü çok konuşulmuştu. Üçüncü havalimanı olan İstanbul Havalimanı'ndan ilk sefer nereye yapılmıştır? Ankara. Hatta şunu da söyleyeyim. 19 Mayıs'ta da hani Samsun'a yaptık. THY'nin hazırlamış olduğu. O da çok güzel bir uygulamaydı. O da akılda kalsın, hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi şu konuyu bir açalım, yani bir netleşsin diye. Hani ilk tankımız yok işte ilk bilmem savaş helikopterimiz, ilk şuyumuz, ilk buyumuz diye ben bunları genelde şöyle yapıyordum. Videolarda ayrı ayrı ele alıyordum. Ama bu sefer hepsini bir yerde aldım ki karşılaştırın ve akılda netleşsin. Şimdi ilk yerli tankımız olarak sorarsa Altay.
Ben olsam bunları bir karta yazar, arkalı önlü yapıştırır, işte bakardım arada. Ama karıştırmayalım. İlk yerli tankımız olarak sorarsa Altay yapacağız. Şimdi ilk yerli savaş helikopterimiz olarak sorarsa Atak yapacağız. Savaşta ne yapılır? Atak, helikopter, atak. Yani bu şekilde kalabilir akılda. İlk yerli tank savar füzemiz olarak sorarsa UMTAŞ. Şimdi akılda kalsın diye söylüyorum. Hani tank savar füzesi ya, işte umarım vururum gibi. Hani UMTAŞ. Umarım taş atmak, füze falan. Hani akılda kalsın diye bu şekilde salla. İlk insansız hava aracımız Anka. İlk insansız hava aracı. İlk sismik arama gemimiz Barbaros Hayrettin Paşa. Bu önemli. Nedense bu çok böyle sorulan bir soru bize. İlk milli keskin nişancı tüfeğimiz. Keskin nişancı tüfeği. Bora 12. Ben bunu bir arkadaşım vardı Bora. Gözü şaşıydı çocuğun. <laughs> Akılda böyle nişancı tezatlık olarak kalıyor. Hayatında varsa bir Bora yapıştır buraya. Yoksa da benim hikayemden aklında kalsın. İlk mayına dayanıklı zırhlı aracımız Kirpi. Hani bunu ben bir kez daha paylaşmıştım. Demiştim ya mayına basmamak lazım, kirpi dikenlidir basmamak lazım gibi böyle absürt bir şey yapmıştık. İlk milli savaş gemimiz hangisidir? Heybeliada. Bu da genelde sorulan bir soru. Hani bakınca kolay gibi ama karışabiliyor. Birkaç kere tekrar yaparsan unutmazsın. İlk milli füzemiz. Füzeyi ne yaptık? Cirit gibi attık. Akılda kalsın umarım. Hani cirit ne yapılıyor? Atılıyor ya. İlk yerli uçağımız olarak sorarsa Türk kuşu. Evet, devam ediyorum. İlk yerli temel eğitim uçağımız olarak sorarsa bunu sormaz belki. Belki sorar Hürkuş. Milli keşif uydumuz olarak sorarsa Göktürk. Karışıyor. Bak tekrar söylüyorum. Karışıyor gibi ama birkaç kez tekrar ederseniz, bir kağıda yazarsanız o şekilde de olabilir. Yerli uzay mekiği projemizin adı. Bu önemli. Yeni güncel bir şey. TOR. Yerli uzay mekiği projesi yapıyoruz ve bunun da adına TOR koymuşuz. Türkiye tarihinin en büyük camisi Çamlıca Camisi. Çamlıca Camisi'nin mimarı kimdir diye sorarsa Mimar Hacı Mehmet Güner. Hacı Mehmet Güner arkadaşlar. 2020 yılı Nisan ayında MEB'in, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel eğitim ihtiyacı olan bireyler için hazırlamış olduğu uygulamanın adı nedir diye sorarsa Özelim Eğitimdeyim. Bu da önemli bir uygulama geliştirdi Milli Eğitim Bakanlığı. 23. Soru 23 oldu. Dünyanın ilk yazılı anayasası Amerika Birleşik Devletleri Anayasası olarak geçecek.
Türkiye'de ilk koronavirüs yani COVID-19 vakası hangi tarihte görülmüştür? 11 Mart 2020. Ve son sorumuz. Bunun cevabı direkt zaten gelmiş oldu. Şubat 2020 tarihinde meydana gelen iki çığ felaketinde maalesef 41 kişinin hayatını yitirdiği ilimiz hangisidir diye sormuşum. Van bu da arkadaşlar çıkabilecek bir soru kendisi. Her zaman olduğu gibi izlediğiniz videodaki bilgileri not almayı unutmayınız. Şahsi fikrim olarak burada 25 tane soru paylaştım ama önemli gördüğüm soru adedi 5 tane güncellik olarak. Mesela mega ormanı önemli. İşte bunu ben hani denemelerde falan çıkar diye yapın diye koydum ama çıkar mı ÖSYM'nin tarzı mıdır bilemiyorum. Bu da hani çıkarsa kaçırmayın. Bu çok geçiyor diye koydum. Hani görünce böyle çıkar diye belki içimde kalmasın diye paylaşıyorum ama burada 25 tane sorunun 19-20 tanesi denemelerde yapabileceğiniz ama 5 tanesi gerçekten ÖSYM tarzı sorular. Evet. Bunları zaten çoğunu görmüştük. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Güncel bilgiler soru 12 videosu bu kadardı. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.